Böyle kaldı.
Bir oğlum orada dolu.
Bunlar nereye tuvaletini yapıyor?
Orada mı kızı?
Nerede yıkanıyor? Bütün çalıların arkası tuvalet.
Bunu aç şey beri getireceğiz komple.
Torunu.
Uçları boş kaldı.
Ellerinin içine girip yıkanıyorlar dedi. Akşam kimse kalmıyor. Her hava karardı mı yıkanırlar ne olacak?
Oradan çek.
Ha.
E benim oğlan geldi de oğlan gelmez hanım gelemez. Hanıma dedim hadi gezelim ha oğlana 15 kadar geçmez sal dedik biz güç.
Oldu.
Ee,
Kızılcıklar oldu. Orada benden
Kırmızı olanlardan.
Kırmızı Herkes farklı şey kızılcık değil.
başka her şey oluyor abla.
Hayır şöyle söblek söblek zeytin gibi bir şey var.
He.
O kızılcık.
Kızılcık değil ya. Kuş burnu.
O siz kuşburnu mu diyorsunuz ona?
Kuş bizim kuş böğürtlen. Ha, bu.
Biz, biz burada kuşburnu diyoruz.
Kuşburnu e, şu yaban Karaçay yok. Ondan sonra da siz bize hep indikli çay bardakları var.
Tamam çavuş yeter o.
Onu götürüyoruz. Çay yapıp iki çayı ben hemen şeyin içinde, kresin içinde çay yaptı verdi bize. İşte ben yemek pişirdim, pilav yaptım.
Görüsünü atatürk'sen olmaz mı olur?
Hadi zaten şöyle aç şuraya.
Dolaşmaya gittik. Onlar dönüşte bize belli
Ha
Böyle kırarım.
bir noktada aldı.
orada da var.
Ama Ruslar çok sert.
Küçücük.
Çok da şey oldu mu bu beton aşağı gider.
İngilizce falan konuşmuyorlar. Tabelalar hep yabancı şey kendi dilinde. Rus ağızlardaki de farklı ya.
Bir araba tavuk olsa iyiymiş.
İşte e, kıza dedim ki yarın dedim.
Bir tane taş attım yere.
Ben
Ha, şu arkanızda o tıkadığınız yerin kenarında da küçük bir delik var herhalde.
O da dedi ki benim bir gün tatilim var dedi.
Ayağın altında aşkım.
Eşim de dedi oraya gideceğiz.